Günaydın.
Günaydın.
Yekta Bey, gözünüz aydın. Soruşturmaya ilişkin karar tebliğ edilmiş. İş yasağınızın kalktığına dair.
Enfes bir haber. Bugün evren benden yana, <laughs> hayret. Yeşim'e söyle. Hemen bir happy hour organize etsin ofise. İyi menüsü olan bir şirket bulsun. O şu nikaha gelenler olmasın ama. Yani hiç beğenmedim onları. İnsanlar da beğenmedi, yemedi yani. Hiçbir masraftan kısmasın, en iyi şirketi bulsun. Hadi bakalım.
Tamamdır, hallediyorum ben. Yekta Bey, bir mevzu daha vardı da.
Bir iyi bir kötü haber diye sıralamadın umarım.
Laçin Hanım sabahtan beri beni en az 10 kez aradı.
Ne var canım, beni de arıyor. Basıyorum kırmızı tuşa, dıt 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 geldiği gibi sonsuzluğa yani.
Bayağı önemli bir konuymuş. Sizinle görüşmek istiyormuş. Belki bir kahve falan.
Ne münasebet. Sen gel canım ofisi talan et. Sonra da görüşmek iste. Hangi medeniyet bu? Olmaz öyle şey. Özgeciğim. Tamam, ara Laçin Hanım'ı. Bir saat sonra Sahife Kitabevi'nin bahçesinde buluşalım.
Tamamdır, tamamdır Yekta Bey.
<laughs> Sen misin? Ben de kim bu dedim böyle alacaklı gibi. <laughs> Sen bir süzülmüşsün sanki, bir zayıflamışsın. <laughs> Hayır, iştahın mı kesildi?
İhtarname yollamışsın. 8 milyonluk.
Soru varsa alayım şekerim. Yani bildiğim şeyleri duymak boşa vakit kaybı.
Neden Yekta?
Fevri hareketlerinin sonucu Laçincim. Geldin, ortalığı dağıttın delirmiş gibi. Biz de oturduk. İnce ince hesapladık. Ve ofisime verdiğin zararı ortaya döktük. Ama sıkma canını. Ödersen davalık olmayız. Hallederiz canım, yabancı mıyız?
Benim 8 milyonum mu var? Nasıl ödeyeceğim o parayı?
Orası beni hiç alakadar etmez. Bana borcum bu, ödeyeceksin. Evet. Yaptıklarımızın, seçimlerimizin karşılığını ödemek zorundayız bu hayatta, değil mi? Yetişkin olmak bunu gerektirir.
Ne istiyorsun benden Yekta?
Paramı Laçin, sadece paramı.
Kitaplarımın satışını durdurdun. Ben nasıl kazanacağım o parayı?
Hop. Senin kocan değilim ki yani benden akıl alman, yani yardım edeceğimi düşünmen gerçekten hayret verici.
Yekta Bey, mağaza müdürümüz geldi.
Buyurun benim.
İçeride kendisi görüşmek için sizi bekliyor.
Hay hay. Ufak bir işim var. Halledip geliyorum. Ama olmaz ki beyefendiciğim, hala baş köşede duruyor kitaplar. Kapı gibi mahkeme kararım var toplatılsın diye. Alın kendiniz bakın.
Haklısınız Yekta Bey. Bizim hatamız.
Ben bilemem kimin hatası. Dağıtımcı firmanın size bildirmesi gerekirdi.
Hemen sorunu çözeriz, merak etmeyin. Arkadaşlar bir bakın buraya.
Hemen buraları toplayın. Raftaki kitapları da indirelim derhal.
Hop, alayım ben onu hanımefendi, satılık değil.
Ay ne
<laughs>
Acele edin.
yapıyorsunuz beyefendi? Alacağım ben onu. Ne demek satılık değil?
Maalesef uygunsuz olduğu için toplatılıyor. Başka kitap alın canım, koca dükkan, derya derya. <laughs> Tek bir tane bile kalmayacak.
Hayır.
Ne rafta ne depoda. Aksi takdirde sizi de dava ederim.
Merak etmeyin Yekta Bey. Hemen kaldıracağız hepsini.
Çok hazır, çok.
Yekta! Ne istiyorsun benden?
Hiç Laçincim. Kocaman bir hiç. <laughs>